Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası olasılık konusu set beş yüz yetmiş birinci soru. Naz yukarıdaki merdivende eşit olasılıklarla ya bir basamak ya da iki basamak zıplayarak yol alıyor. Zeminde bulunan Naz'ın birinci basamağa uğramadan üçüncü basamağa geçme olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar Naz'ın e, basamakları çıkmasını tek tek sayarsak, mesela birer basamak çıkarsa arkadaşlar bir, iki, üç durum oluşuyor. Ya da bir basamak atlayarak çıkarsa birden iki, üç olabilir. Ya da arkadaşlar birinci basamaktan direkt iki basamak atlayarak e, birden üçe geçebilir. Bu arkadaşlar bize tüm durumumuzu veriyor. E tüm durum. İstenilen durumsa birinci basamağa uğramadan direkt üçüncü basamağa geçme olasılığı. Yani şu iki üç durumu. O zaman arkadaşlar istenilen durum bir, tüm durumda üç olduğuna göre olasılığımız bir bölü üç. Cevabımız C. İkinci soru. Yukarıdaki çark sekiz tane eş parçaya ayrılmış. İçlerine birden sekize kadar rakamlar yazılmıştır. Çark ard arda üç kez çevriliyor. Ortadaki ibrenin durduğu sayılardan ikisinin asal, birinin asal olmayan bir sayı olma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar çark üç kez çevrildiğine göre tüm durumumuzu yazarsak sekiz tane sayı olduğu için sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz. Bu bizim tüm durumumuz. İstenilen durumumuz da arkadaşlar öncelikle iki tane sayının asal olması, birinin de asal olmayan bir sayı olması. Şimdi burada asal sayılarımızı yazarsak bakın çarkın içerisindeki iki, üç, beş ve yedi. Yani dört tane asal sayımız var arkadaşlar. Şimdi ikisi asal olacak. Bir tanesi asal olmayan olacak. Dolayısıyla iki tanesi asal olanlardan seçilirse dört çarpı dört. Bir tane de asal olmayandan seçilirse zaten dört tane burada, sekiz tane de sayı vardı. dört tane de asal olmayan olacak. Bir de bunların arkadaşlar yer değiştirilmesini düşünürsek çarpı üç şeklinde e, istenilen durum yazabiliriz. Yani üç çarpı dört çarpı dört. İstenilen durum bu. Tüm durumumda arkadaşlar sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz. Sadeleştirme yaptığımız zaman buradan üç bölü sekiz olasılığını bulmuş olacağız. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soru, masa üzerinde dokuz tane kart ters çevrilmiş şekilde durmaktadır. Bu kartların görünmeyen yüzlerinde sayılar yazılıdır. Kartlardan ard arda iki tanesi ters çevriliyor ve ikisinin de asal olduğu görülüyor. Birinci çevirmede kartın asal sayı gelmesinin olasılığı, ikinci çevirmede asal sayı gelmesi olasılığının dört bölü üç katı olduğuna göre masanın üzerinde kartların kaçının üzerinde asal olmayan bir sayı vardır? Şimdi arkadaşlar dokuz tane kartımız var ve bunlardan n tanesi asal olmayan desek. Asal olmayan. Dolayısıyla dokuz eksi n tanesi de arkadaşlar asal sayı olarak kalır. Şimdi bizim birinci çevirmede, birinci çevirmede asal sayı gelme olasılığı Birinci çevirmede asal sayı gelme olasılığı, asal sayımız dokuz eksi n. Toplam e, sayımız da dokuz olduğu için dokuz eksi n bölü dokuz. Şimdi ikinci çevirmede asal sayı gelme olasılığı. Şimdi bir tanesini e, şey yaptığımız için, aldığımız için tüm durumda sekiz tane e, kartımız kaldı. Şurada da dokuz eksi n'den bir tanesi gittiği için dokuz eksi n eksi bir şeklinde. Şimdi bu da onun dört, dört bölü üç katı dediğine göre bu şekilde yapıyoruz. E, şimdi sadeleştirme yaptığımızda arkadaşlar şununla sadeleştirelim. iki, şurası üç. Yani burası dokuz eksi n bölü üç eşittir sekiz eksi n bölü iki. İçler dışlar yaptık. on sekiz eksi iki n eşittir yirmi dört eksi üç n. Buradan n eşittir altı tane çıkmış oluyor. altı asal olmayan sayı, cevabımız D şıkkı.